Sizlerle beraber yeni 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 yaptığım şeyleri göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar daha doğrusu yaptığım denemez de keşfettiğim de diyeyim. Arkadaş arkadaşlar şimdi yeni yaptığım iş işi göstereceğim arkadaşlar. Bugün sabah bayağı bir denedim. Maden oca eritme ocağı aldım. Ve karşı ve bir tane elmas cevher lazım bana. Onu da zaten yaratıcı modda olduğum için hemen yazayım. Cevher diye. Cevher. İşte burada. Tüm cevherler burada. Elmas cevheri. Şimdi bu elimde. Şimdi buna koyacağım. Bakın arkadaşlar, kömürle bu birleşince maden eritme ocağımda bunlar elmasa dönüşüyorlar. Neyse biz, biz ben biraz başka bir şeyler daha bakalım. <coughs> Evet, çıkamıyoruz. Ha, çıktım. Tamam, bunu kapatalım. En son gösterdiğim gibi arkadaşlar, suyun altına enerji yeri kurmuştum. Tabi bu da çalıştı. <gasps> Mürekkep balıkları. Çaldınız lan siz. Öldü mü? Öldü mü? Ölmüş. Bunu da öldürelim. Ya, kıramıyorum. Ha, direkt öldü bu. Tek vuruşluk. Bir dakika, orada bir şey gördüm. Kızıl somon. Gel lan. Sen de gel. Sen de gel. Aleyhi selamı yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bunun hala ne olduğunu pek anlayamadım. Bir bakayım ne. Çalıştıralım. Sanki biraz değişik oldu etrafı. Tekrar kapatalım. Aa, bir şey yok değişen. Evime gireyim. Arkadaşlar bu evi şimdi dört katlı yapmaya çalışacağım.
Oo, elmaslarım fırından çıkıyor. Elmaslar fırından çıktı. Diğerleri pişiyor. Şimdi şuradan çıkmaya çalışacağım. Ama buradan çıkamayız. Şuradan şöyle en üst kata çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Çıktım. Buraya çıktı. Buraya alışmalıyım. Onu biliyorum. Ve şuna geç. Şuradan Allah seni. Valla bu daha çok zor. Dört katlı katman kayası evimi yapacağım. Arkadaşlar katman kayasını nasıl kırdığımı merak ediyorsanız eğer, yaratıcı moddan arkadaşlar tek yumruğunuzla bu mod, bu şeye kontrolleri seçerseniz tek yumrukla kırabilirsiniz yaratıcı moddan. Mesela benim gibi. Yaratıcı mod benim işimi çok iyi yarıyor. Hop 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 hop. Tamam. Burayı da, burayı temizleyeceğim bu katman kayalarını. Tam temiz, temiz, temizliyorum. Burayı da temizliyorum. Tamam. Üstü açık kaldı. Şimdi Redstone Blue ile yapacağım bu işi. Redstone. Önce bir tane kırık bir yer vardı arkadaşlar. Orayı tamir etmeye çalışacağım. Bir cama da ihtiyacım olur. Cam. Renkli cam. Katman kayası arkadaşlar bu oyunda ana kaya diye geçiyor. Bakın. Bu normalde kırılması çok zordur. Yani neredeyse hiç kırılmaz. Bayım evinin açısını kaç metrekare almış? üç almışım arkadaşlar. üç tane katman kayası bloğu koyacağım. Tamam. Şimdi üstüne bir redstone. Şimdi bunlar sanki arkadaşlar böyle uğraşıyorum ya, sanki enerji santrali gibi bir şey yapmış gibiyim. Tabii öyle bir de lazerden koruma çemberi yapmaya çalışacağım ama onu nasıl yapacağım?
Bu arada bu ev arkadaşlar benim şaheserlerimden biridir oyunda. Ama şunu yanlışlıkla şuraya koy. Bir dakika. Ben önce şu kırık dediğim yeri tamir etmeyi unuttum. Bakayım bakayım. Cam. İyi ki cam almışsın. Ya siyah boyalı cam almışsın bana da. Kır şunu. Renkli cam alacaktık. Renk. İşte renkli cam. Kahverengi boyalı. Ee, renkli. Bunu şuraya koyacağım. Çünkü arkadaşlar ben burayı hep renkli camdan elde ettim. Şimdi şuraya da redstone bloğunu koyayım. Buraya da camları yerleştireyim. Tamam. Kapattım. Ev şu an iyi durumda. Üstünü şöyle yapacağım. Şöyle duvarları öreceğim. Fazla ördüm sanırım. Bakayım. Aa, fazla örmüşüm. Şuraya bir işaret bırakayım. Tamam, şuraya da parçalayayım. Yanlış koyduk. <gasps> Neredeyse hepsini kırdım. Geri koyayım. Ev inşaatımız çok iyi gidiyor arkadaşlar. Katman kayasına beğendiğim, beğendiyseniz bu dört katlı katman kayası evimi yorumlara yazın. Sanki bir kat fazla mı yapmış gibi oldu bu? Hmm, sanırım öyle oldu. Şimdi şunu şuradan kırmam gerekiyor. Şimdi buraya da bunu koyacağım. Sonra katman kayasını yerleştireceğim. Oldu. Eşitlendi. Allah, ben yine yanlış yaptım ya. Arkadaşlar ben burayı hızlıca bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, buraları tamamladım. Şimdi arkadaşlar benim şurada bir taktiğim var. Bakın bunu buraya böyle koydunuz ya arkadaşlar. Sonra bu alttakini kırmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu katı yapacağım. Bakın benim yaptığım gibi yapın. Çatının iskeletini oluşturdum neredeyse. Şu an kendisini yapıyorum. Hop. Şuraya da şöyle. Bir dakika bir dakika. Ya şuraya katman kayası koymayı unutmuşum ben.
Var şöyle yapayım da. Ha, oldu. Şimdi buradan böyle böyle böyle. Ondan sonra şöyle şöyle şöyle. Tekrar aynı taktiği yapacağım arkadaşlar. Şunun üstüne bir katman kayası koyacağım. Şunu da tekrar kıracağım. Eyvah. Yine uğraştıracak bu iş. Hala arkadaşlar bu kontrollere alışamadım. Buradan böyle. Eyvah. Alışamadım bir türlü bu kontrollere ya. Buradan da arkadaşlar böyle yapacaksınız. Şimdi şu, şuradaki yeri de şöyle kırıp yanlış üf. Bu kontrollere bir türlü alışamadım gitti. Şunu kır. Şunu da kır. Şunu kır. Evet arkadaşlar. Evim bitti. Şimdi camlarını koyacağım. Duvarlarını falan bitirdim. Şimdi cam. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu fazladan koymuşum. Siyah olduğu için görükmemiş. <coughs> Arkadaşlar sizden tek istediğim şu: on dokuz Kasım'a kadar beni yüz elli yüz elli bin, yani yüz elli bin demişim, yüz elli abone yaparsanız çok mutlu olacağım. Tamam, bunu da tüm camları örüyorum tek tek. Ya mimarlık işi yapıyorum şurada. O kadar yorucu bu iş.
Bunu da böyle camlara ördük. Zemini de yapacağım arkadaşlar. Zemini yapmak için tabii önce şu meşaleleri kırmam gerekiyor. Bari meşaleleri başka bir yere dikerim ben de. Dur ya, yanlışlıkla şuraya yine kırdım. Şunu da şuradan patlatayım. Kırayım. Bunu da. Heh. Burası iyice karanlık oldu be. Böyle. Bunu da böyle örelim. Bitti. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika. İzninizle şu zırhlarımı çıkartayım. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.